Şimdi hazır felçten ve hastalıklardan bahsetmişken besinlerin faydalarını sıralamakta fayda var. Greyfurt, portakal ve elma efendim, bu çok önemli. İşte onların yeni faydaları ortaya çıktı. Bu meyvelerin içindeki bir madde felçten sizi koruyor ancak uzmanların kalp ve tansiyon ilaçları alanlara bir uyarısı var.
Nar, portakal, greyfurt, elma, havuç buyurun efendim.
Greyfurt'ta, portakalda, elmada ya da işte yeşil çay ya da kokulu çaylarda olan bir madde.
Bir sürü şey önlediğinin faydası olduğunu biliyorum yani.
Felç erkeklerde daha çok görülüyor, kadınlardaysa ölümcül oluyor. Portakal, greyfurt, mandalina ye, felç olmaktan korun.
Greyfurt, portakal ve nar üçün karışımı çok seviyorum.
Bilim insanları bol meyve tüketenlerde inme riskinin neden daha düşük olduğunu tespit etti.
Bazı yayınlarda P vitamini olarak değerlendirilen bir madde var.
Duymuştum, özellikle greyfurt hakkında duymuştum bunu.
Meyve olarak yenebilir, sıkıp suyu içilebilir.
Günde mutlaka iki tane içerim.
Önemli olan düzenli olarak tüketilmesi, eksik kaldığındaysa kan pıhtısı beyindeki damarları tıkamakla tehdit ediyor.
Bu da felci, kalp krizini ya da işte bacaktaki damar tıkanıklığını getirecek.
Ancak uzmanlar uyarıyor, bazı ilaçları alan hastaların bu meyvelerden birini asla tüketmemesi gerekiyor.
Tansiyon hastasıysa, ilaç alıyorsa ya da işte kan pıhtılaşmayı engelleyen ilaçlar alıyorsa greyfurt'u ne olur yemesin birlikte.
Çünkü greyfurt ilacın etkisini ortadan kaldırmakla kalmıyor, hastayı tedavisiz bırakıyor.
Greyfurt, portakal ve elma değerli izleyenler, tadında yerinde alalım ki sağlığımız faydalı olsun. Şimdi diyor ki bir arkadaşımız, ismini okuyamıyorum. Keşke mümkün olsa da her derdi olana bir yardımım dokunsa, kimse üzülmese, kimse kötü olmasa ama sadece bir dilek işte. Aslında tüm sorun muhasebeyi dengeleyememek, bilememek, başkalarının da can taşıdığını bencil olmak umarsızca. Yazık bu kareleri görmek ve sadece görmek ama durduramamak. Sevgiler Muratçım diyor bir arkadaşımız Facebook'tan bize gönderdiği mesajında.